Biz tüm yatırımımızı sağlığa yapıyoruz. Daha fazlasını üretmek için kendimize yatırım yaparak büyüyoruz. Günümüz ihtiyaçlarına hızla yanıt vermek için teknolojiye yatırım yapıyoruz. Yeniliklere yatırım yapıyoruz. Ülkemize katma değer sunmak için yatırım yapıyoruz. En önemlisi geleceğe yatırım yapıyoruz. Üstelik bunu yalnızca ülkemiz için değil, tüm dünya için yapıyoruz. Türkiye'nin küresel varlığa sahip moleküler diagnostik alanında real-time PCR kitleri ve robotik tanı cihazları üreten yerli biyoteknoloji şirketi Anatolia Geneworks halka arz ediliyor. Talep toplama tarihleri 14-15 Ekim. Gelin siz de yatırımlarınızı sağlığa yapın, hep birlikte daha sağlıklı bir geleceğe adım atalım.